Nasıl başladın bu spora?
Lisede başladım aslında. Normalde atletizm yapıyordum. Sonradan hocamın tavsiyesiyle dövüşe başladım. Orada devam ettim. O şekilde oldu.
Özcan Hoca'yla beraber çalışıyorsun.
Evet, onunla birlikte amatör ve profesyonel maçlara çıkıyorum şu an. Gayet güzel gidiyor.
Hiç demediler mi? Kızlar spor yapamaz tepki var mıydı?
Evet, vardı aslında. Bir de neden yapıyorsun, neden başka bir spor değil. Ama yani kadınlar her alanda olduğu gibi sporun da her alanında var. Yani dövüş sporlarında kadınların daha başarılı olduğunu görüyoruz aslında. Ve kadınların ilgi alanı da arttı çoğu şeylerde. Bu şekilde.
Ringe çıkmaktan bir bayan olarak korkmuyor musun?
Başlarda aslında tedirgin oluyordum. Ama korku zaten her zaman olmalı. Başarının da bir kısmı korku ve heyecandan oluşuyor. Ama şu anda korkudan çok motivasyonum olduğu için o şekilde.
Hedefin ne Özcan Hoca ile beraber?
Hedefimiz şu anda milli takıma girmek. Yani maçlara o yüzden hazırlanıyorum. Milli takıma girip ülkemi en iyi şekilde temsil etmek istiyorum.
Buradan bu salondan amatörden profesyonel oldun. Ne söyleyeceksin?
Öncelikle Özcan hocama çok teşekkür ediyorum. Her zaman yanımızda oluyor ve desteğini her zaman görüyorum. İnşallah yine milli takıma gidersek yine beraber orada da güzel sonuçlar alacağız.